Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber AYT Coğrafya denemelerinde 3. bölümdeyiz. 3. bölümde ilk olarak sosyal 1, ikinci kısımda ise sosyal 2 soruları çözeceğiz. Ve sizinle beraber bu çözümler bu nitelikte devam ediyor diyebiliriz. Tabii siz bu denemelere, bu videoların açıklama kısmında bulabilirsiniz denemeleri PDF olarak. Aynı zamanda daha önceki denemelere de kanalımızın oynatma listesinden erişebilirsiniz. Onun da bilgisini sizlere vermiş olayım. Hadi bakalım o zaman ne yapalım? Deneme sorularına başlayalım. Çok güzel yeni sorularımız var. Kendimizi ölçebileceğimiz bu sorularla deneme niteliğindeki ağırlığımızı bir görelim. Gelsin bizim için ilk sorumuz. Hadi bakalım SOS 1 ile deneme bizim için başlıyor. Bir böyle dünya haritam var. Ve diyor ki yukarıdaki verilen dünya Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritasında X ve Y ile belirtilen alanlarda izotermlerin kıvrım yapmasında aşağıdaki verilenlerden hangisi daha etkili olmuştur? Bakın benim için dikkat ederseniz normalde eğri bu şekilde gelirken şurada bir kıvrım yapacak. Veya eğri işte şu şekilde devam ederken şurada bir kıvrım meydana getiriyor. İşte X ve Y'de meydana gelen bu kıvrımların temel sebebi soruluyor bizlere. Bunun temel sebebi de okyanus akıntılarıdır. Çünkü okyanus akıntıları sıcak veya soğuk karakterli olduğu zaman bu izoterm adını vermiş olduğumuz sıcaklık eğrilerini etkiler. Doğal olarak burada da hani işte X'te ekvatora doğru, Y'de ise kutba doğru hareket etmesinin temel sebebi hani X'te soğuk su akıntısının, Y'de ise sıcak su akıntısının temel etkisidir. B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Çok güzel. Hadi gelelim ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisinde verilen iki ülke hem ekvatora hem de başlangıç meridyenine göre farklı yarım kürelerde yer almaktadır? Bakın iki ülke düşünün. Bunlar birbirlerinden çok farklı dünyanın insanları olacak. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle bak bu bizim için ne olsun? Başlangıç meridyenimiz olsun. Burası da ekvatorumuz olsun. Tamam. Şimdi tek tek bunların yerlerini göstereyim ben sizlere. Bir bakalım hangileri farklı yerler. Mesela Amerika Birleşik Devletleri. ABD'yi getirdim. Burada gösterdim. ABD burada. Peki Kanada? Kanada burada. Şimdi bana diyor ki bu diyor iki yer hem ekvatora hem de başlangıç meridyenine göre farklı yarımküreler. Şimdi bu ikisi aynı yerde. O zaman burası gitti. Geldin Türkiye. Şurada bir yerde olacak. Fransa'da buralarda bir yerde olacak. TRFR. Yine aynı konumdalar. İran, Irak hemen Türkiye ile hani komşu olan yerler. İran, Irak bu kısımlarda. Bu da gitti. Şili, Japonya diyor. Şili burada, Japonya burada. Dikkat edersen hem farklı yarımküredeler ekvatora göre. Biri güney, biri kuzey yarımkürede. Hem de başlangıç meridyenine göre biri doğu yarımkürede, diğeri batı yarımkürede. Bak burası oldu. Burası Rusya.
Fransa'nın hemen biraz daha şu kısmında İngiltere var. O zaman bu da olmadı. D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Sanayinin dağılışında pazar, enerji, ham madde, ulaşım, yer şekilleri gibi faktörler etkili. Peki aşağıda verilen sanayi kodlarından hangisinin dağılışında etkili olan baskın unsur yanlış verilmiştir? Evet, bakalım hangisi bizim için yanlış nitelikteki bir unsur olur. Ne dersiniz burayla ilgili? A seçeneğinde hazır giyim pazar deniliyor. Şimdi ben bir yerde hazır giyime dayalı tekstil veya sanayi kodu açacaksam pazara yakın olmak zorunda. Hani bu ürünleri satabileyim diye. O zaman burası benim için kesinlikle doğru. Yanlış bir unsur değil. Orman ürünleri ham maddeye yakınlıkla ilgili. O zaman bunu da söyleyebilirim. Bu da gitti. Tersane yer şekilleriyle ilgili. Hani yer şekillerinin uygun olduğu hani kıyı bölgelerinde sen ancak tersane kurabilirsin. Hinterland'da geniş bir saha olması gerekir. O zaman bu da doğru. Hidroelektrik santral için yine yer şekilleri önemli. Yani engebe yükselti fazla olacak ki su gücünden ben bu barajları elde edebileyim. O zaman bu da var. Ama şeker fabrikalarının kurulmasındaki ana eksen ulaşım değil ham maddeye yakınlıktır. Çünkü şeker pancarı hani bu ürün koparıldıktan sonra hızlı bir şekilde işlenmesi gerekir. Çünkü çabuk bozulabilen ürünlerden biri ham madde olması gerekiyordu. E seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Gökhan demiş hocam performansımız nasıl bugün demiş. Ben şu an gördüğüm kadarıyla %100'le gidiyoruz. Yani şu ana kadar herhangi bir soruda takıldığınızı görmedim. Mükemmelsiniz. Evet, gelelim dördüncü soruya. Genel olarak engebenin fazla olduğu alanlarda yağış, sıcaklık, nem gibi iklim elemanları kısa mesafelerde değişiklik gösterdiği için bu alanlarda engebenin az olduğu alanlara göre biyoçeşitliliğin daha zengin olması beklenir. Peki haritada gösterilen kısma baktığımız zaman hangilerinde bu nedene bağlı olarak biyoçeşitliliğin daha az olduğu söyleniyor? O zaman hani beni öyle bir yere götür ki bu yer hani iklim bakımından, iklimin elverişliği bakımından oldukça zayıf bir yer olsun. İşte siz en fazla bu tip sorularda takılıyorsunuz. Ama bu da zor bir soruymuş şimdi. Allah var. Şimdi şöyle bir baktığım zaman bana 4 tane dağlık alan verilmiş. Bak 4 tane dağlık alan verilmiş. Dağlık alan, işte Kayalık, Ant Dağları, işte şurası da Atlas Dağları olacak. 3 numaralı alanı seçtin. Bence 3 numaralı alanı seçerken sen aklın Sahra Çölü'ne gitti ama Sahra Çölü biraz daha alt kısımda yer alması gerekiyordu. Atlas Dağları vardır burada. Burada Himalaya var. Hani bunlar dağlık alanlardır. Doğal olarak hani bu gibi alanlarda zaten sana söylemiş bak. Kısa mesafelerde değişiklik gösterdiği için hani bu alanlarda biyoçeşitlilik zenginlemiş. Ama şu bölge benim için çöl kısmıdır. Victoria Çölü vardır orada. Çölde de biyoçeşitlilik oldukça azdır. Bu yüzden D seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Hani başta biraz C dedik ama sonra toparladık D demişiz ağırlıklı olarak. Mükemmelsiniz. Geldik bir sonraki soruya. Evet.
Hüseyin yazmış geç geldim diye. Hiç önemli değil. Daha 5. sorudayız tabii ilk kısımda. Diyor ki aşağıdaki grafikte Fransa'nın 50-2015 yılları arasındaki nüfus miktarı gösterilmiş. Ve diyor ki buna göre Fransa'nın nüfus yapısıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bakın 50'den 2015'e baktığım zaman sürekli bir artış var. O zaman nüfus miktarının sürekli arttığını ben buradan söyleyebilirim. Aritmetik nüfus yoğunluğu 1950 yılında en azdır. Aritmetik nüfus yoğunluğu nedir? Hani bir ülkenin toplam yüz ölçümünün nüfus miktarına bölünmesiyle edilir. Şimdi 1950'de bu grafiğe göre gidiyorum. Yani 42-43 milyon nüfus en az nüfus sayısıdır. O zaman bunu da söyleyebiliriz. 65 yıllık dönemde 20 milyona yakın nüfus artmıştır deniliyor. Şimdi 50 ile 2015 doğal olarak bizim için bir 65 yıllık süreci barındırıyor. 42-43 milyondan nerelere kadar gelmiş? Bak şunu şöyle aldığımız zaman gidelim. Yani neredeyse bir 60 milyon olmuş. O zaman bir 20 milyona yakın nüfus artmıştır diyebiliyorum. Bunu da söyledim. Nüfus artış hızı 2015 yılında daha fazla olmuştur. Şimdi bana sadece miktarla ilgili bilgi verilmiş bu grafikte. Nüfus artış hızıyla ilgili yani direkt bir çıkarım yapabileceğim unsur değil. Hadi onu geçtim. Nüfus artış hızı 2015 yılında daha fazla olmuştur deniliyor. Halbuki 2000 ile 2015 arasında nüfus artış hızında ben bir azalmanın da olduğunu burada söyleyebilirim. Nerede benim silgim? Gelsin. Niye? Çünkü dikkat edersen nüfus miktarındaki artış diğer yıllara oranla daha azdır. Yani nereden bakarsan bak bunu hem yani bilgisel bağlamında bakarsan yanlışa gidiyor. Zaten buradan yorumlayamayacağın için de yanlıştır. 70'ten sonra nüfus 50 milyona geçmiş denilmiş. Bak zaten şöyle 48-50 bandında sonra artış. Bunu da söyleyebildik. Evet, gelsin bir sonraki soru. SOS 1'de son sorumuz. Aşağıda 4 yatırımcının kuracağı gıda sektöründeki tesislerin çeşidi ve yerleri verilmiş. Ve diyor ki buna göre 4 yatırımcıların hangilerinin kuracağı tesislerde ham madde daha belirleyici rol oynamıştır. Evet, daha belirleyici rol bağlamında bak. Bu arada geçenlerde kardeşim yorum yapmış tarih videoları içerisine. Diyor ki hocam diyor hani ben diyor edebiyat sosyal kısmını çözeceğim. Eşit ağırlıkçıyım. Hani SOS 2 sorularına da bakayım mı diye hani bu denemelerde bakın. Hani sadece soru zorluk seviyesi biraz değişiyor ama soru sorudur. Yani belki SOS 2'de çözdüğümüz sorunun benzeri senin için edebiyat sosyal kısmında gelecek. Bu yüzden bakın, tamam mı? Evet. Peki soruya bakalım. Medine demiş, bayramınız kutlu olsun şimdiden. Ben de hepinizin bayramını kutluyorum. Hani videonun sonunda söyleyecektim ama hazır gelmişken ifade edeyim. Aşağıda 4 yatırımcının kuracağı gıda sektöründeki tesislerin çeşidi ve yeri verilmiş. Peki hangisinde ham madde belirleyici? Hangilerinde daha doğrusu? Şimdi zeytinyağı fabrikası kurmak istiyorsam burası Edremit ve Ayvalık'sa o zaman ben ham maddeye yakın bir yerdeyim. Çünkü bu alanlar zeytin tarımı için önemli noktalardır. Şeker fabrikası kurmak istiyorum, Konya ve Nevşehir diyor. Yani bunlardan biri. Doğal olarak Buralar ve az önce de söylemiştim, şeker için, şeker fabrikası için mutlaka ham maddeye yakınlık gerekir. Şeker pancarı tarım alanlarıdır. Burası olur. Konserve fabrikası İstanbul, Kocaeli. Burası tamamen pazarla ilgilidir. Ayçiçeği fabrikası Ankara, Adana. Bu ağırlık noktası biliyorsunuz Trakya. Doğal olarak bu iki nokta değil. Bunlar da daha belirleyici rol oynamamış. 1 ve 2 A seçeneği sorunun doğru cevabı. Evet. Sos 2 sorularına gelelim. Aşağıdaki tabloda Türkiye arazilerinin eğim derecesiyle kapladığı alanlar gösterilmiş. Ve diyor ki yalnızca bu tablodaki bilgiler dikkate alındığında Türkiye ile ilgili aşağıdaki hangisi söylenebilir? Evet. Hüseyin demiş konserve balık olmuyor mu? Ondan 3 gidiyor diye biliyorum. Konserve sadece balık olmaz ki. Mısırın da vardır, domatesin de vardır, patlıcanın da vardır. Herhangi bir bakliyatın da vardır. Mesela bir kuru fasulyenin, bir nohutun da konservesini görebilirsin. Gitmiyor mu lan hiç? Bilmem mi? <laughs> Market yapmıyor. Bir market alışverişe gitmedim, böyle konservelerde farklı farklı şeyler görmedim. Hüseyin. Evet. Peki ne dersiniz burayla ilgili? Şimdi ben bu tabloya böyle falan baktığım zaman nasıl yorumlayabilirim? Ekim değeri ve kapladığı alana baktığımız zaman dikkat ederseniz 0,5 eğimde 65 bin kilometre kare, 5-10 eğim değerinde 100 bin kilometre kare, 10-15 eğim derecesinde 125 bin kilometre kare ve 15'ten daha fazla eğim derecesinde ise 487 bin kilometre kare. Burada alan var. Şunu söyleyebiliriz ki Türkiye oldukça yüksek <laughs> ve oldukça engebeli bir yer değil mi? O zaman ne diyebilirim? Türkiye'nin ben burada yükseltisi eğimine gördüğüm bu nitelikte o zaman Türkiye'de gerçek alanla, yani yükseltinin baz alındığı alan ile izdüşüm, yani deniz seviyesine indirgenmiş alan arasında oldukça fark görebilirim. Bu temel yorum olabilir burada. Türkiye'nin gerçek ve izdüşüm alanları arasındaki fark fazla diyebiliriz. Evet. Eğim değeri en az olanlar mera hayvancılığı. Mera hayvancılığı buradan çıkarılamaz. Ülkenin ortalama yükseltisi fazla. Tamam, ortalama yükseltisi fazla ama burada eğim değeri verilmiş. Yani bu direkt olarak yükseltiden çıkarılacak bir unsur vurgulanamaz. Öyle diyeyim. Eğim fazla olması bitki çeşitliliğini artırmıştır. Artırmış olabilir ama bu tablodaki direkt vurgu o değildir. Az eğimli yerler ülkenin daha çok batı bölgesinde, doğudadır esasen. Öyle söyleyelim. Buradan çıkılacak bir bilgi değil. Evet, bir sonraki soruya bakalım. Mehmet Balçın demiş. Hocam demiş, KPSS soru çözümleri de gelecek mi? Evet, onunla ilgili de yapacağız. Bu amaç bayramdan sonra artık onlara da başlarım. Bu amaç doğrultusunda 91 yılında Güney Amerika ülkeleri arasında serbest ticaret dolaşımı ve gümrük birliğini içeren ticari örgüt hangisidir? Bence sen hemen seçeneklere git, ben metni okuyayım. Hızlı okuyacağım çünkü.
Dünya ticaretine yön veren uluslararası ticaret bölgeleri dünyadaki ekonomik gücü elinde bulunduran ülkelerden oluşur. Dünya ticaretinin %87,7'sini Avrupa, Asya, Amerika ülkeleri tarafından gerçekleştirilir. Dünya ticaretine söz sahibi bu merkezler gıda, enerji, tarım, otomobil, maden ürünleri ve hizmet gibi sektörlerin imal ettiği her türlü ürünü küresel pazarda en hızlı ve güvenli şekilde tüketiciyle buluşturma hususunda en üst seviyededir. Şimdi bana ne diyor? Güney Amerika ülkeleri diyor. Mesela Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Dünya Çalışma Örgütü, OECD zaten bütün dünyayı ilgilendirir. NAFTA ise Kuzey Amerika'daki Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'dır. Bu Kuzey Amerika'dır, tamam. Bana Güney Amerika diyor. Biz de bunu Mercosur olarak biliriz. Çok fazla doğru cevap gelmedi bu soru üzerine. Bu yüzden demek ki not almamız gereken kuruluşlardan biri. Evet, buraya bakalım. Aşağıda verilen seçeneklerin hangisinde güneş ışınları her iki grafikte de dönencelere gelmektedir? Şimdi bu tip sorularda benim dikkat etmem gereken şey burada güneş ışınlarının yere düşme açısının 90 derece olması gerekliliğidir. Ve hani dönenceler olacak. İki tane göreceğim. Öyle diyelim. Şimdi mesela 90 burada sadece bir yere denk gelmiş. O zaman ben bunu eledim. Dikkat edersen. Bu benim için gitti. 21 Haziran'da. Ve Mart-Eylül ekinoksları. Dikkat edersen dönenceleri diyor. Şimdi Mart-Eylül'de benim için neresi geçerli? Öyle düşünelim. Mart ve Eylül'de. Ekvator değil mi? Dönenceler değil. O zaman burası gitti. Komple dedik. Şimdi bakıyorum. Yine bak Mart, Eylül ekinokslarında dik geliyor. Ekvatora dik gelecektir dönenceler değil. Burada da aralığa dik gelmiş. Yani burada Haziran'a denk geliyordu. Yani A benim için yengeç. Burası da Oğlak dönencesinin gösterildiği alandır. Yani A yengeç oldu, B Oğlak oldu. C'ye gelelim. C'de dikkat edersen Haziran'a dik gelmiş. Sonra en dike yakın açıyla yine Haziran'a gelecektir. Burası hani ekvator ile yengeç dönencesi arasında bir noktadır. Bu yüzden burası da benim için elendi. Peki D seçeneğine gelelim. Yine bak Mart, Eylül ekinokslarına dik gelmiş. Haziran'a yine dik geliyor burada. Bu yüzden D seçeneği de gitti. E seçeneğine gelelim. Şimdi <laughs> Hüseyin demiş bunu yapan bordo bereli. Halbuki çok basit bir soru. Yani sadece dönenceleri dik geldi. Dönenceler benim için nedir? Oğlak dönencesi, yengeç dönencesi. Hani oraya 90 geldiğini göreceğim. Bak Haziran'da 90 gelmiş. Burası yengeç dönencesi. Bak Aralık'ta 90 gelmiş. Burası da Oğlak dönencesi. Çok zor bir soru değil bence. Yani sadece biraz bakmak gerekiyor, öyle söyleyeyim. Evet. Evet, ben de bu soruyu Zelal niçin buraya verdiklerini bilmiyorum. MEB'in denemesini çözüyoruz. Buraya bakalım. Şimdi yukarıda dağılış gösterilen alanlar aşağıda verilenlerden hangisi konusunda ortak bölge oluşturmaz? Evet. Ne dersiniz burayla ilgili?
Yukarıda dağışık gösterilen alanlar hangisinde ortak bölge oluşturmaz? Şöyle bir bakın. Mesela doğal afete göre çığ bölgesi olabilir mi? Olabilir. Niye? Çünkü dağlık alanlar gösterilmiş. O zaman hani dağlık alanlarda çığ meydana gelebilir. Yerleşmeye göre dağınık yerleşme bölgeleridir. Buralar dağlık alan olduğu için doğal olarak bak Kayalık, Ant Dağları değil mi? Alp Himalaya kuşağı vesaire gösterilmiş. Dağınık yerleşme bölgeleridir bunlar. O da gitti. İklime göre step iklim bölgesi denilmiş. Dağlık alanlar aynı zamanda karasal iklim bölgeleridir. Step'tir. Doğru. Yer şekline göre dağlık bölge demiş. Ha, pardon bir dakika. Step demiş. Dur. Bu dursun. Yer şekillerine göre dağlık bölge demiş. Tamam, bunu da götürdük. Jeolojik yapıya göre kıvrımlı dağ bölgesi diyor. Alp Himalaya kuşağı yine Kayalık Ant Dağları'nın bulunmuş olduğu dağ kuşakları bizim için kıvrımlıdır. Bunu da diyebilirim. Şurada bir hata yaptım. İklime göre step iklim bölgesi demiş. Şimdi dağlık alan veriyor. Ama çok farklı coğrafyalarda ve farklı alanlarda bu bizim için geçerli. Kimi hani sert karasal olabilir bu alanlarda, kimi sadece step alanı olabilir. Yani iklim farklılaşması olabilir bulunmuş olduğu sahalarda. Kimi orta enlemlere denk gelir. Hani Akdeniz iklim bölgesi içerisinde olabilir. Hani bu yüzden direkt olarak bunu yorumlamayız. C seçeneği sorunun doğru cevabı. Evet. Geldik bir sonraki soruya. Yukarıda verilen toprak türü ve ekonomik faaliyet eşleşmelerinden hangisinde hata yapılmıştır? Evet. Toprak türü ve ekonomik faaliyet eşleşmeleri. Şöyle denk getirirsek hangisinde bir hata söz konusu olur? Terra Rossa, Akdeniz iklim toprak türüdür. Bu bölgelerde turunçgil tarımı yapılır. Portakal, mandalina, limon gibi. Çernezyum büyükbaş hayvancılık denilmiş. Mesela Erzurum Kars yöresini düşün. Bu topraklarda büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Bu yüzden bu bağlamda söylenebilir. Burada da bir sıkıntı yok. Step toprağı küçükbaş hayvancılık denilmiş. Karasal iklim topraklarıdır. Doğal karasal iklim topraklarında ben çok rahat bir şekilde ne yapabilirim? Bu faaliyeti, küçükbaş hayvancılığı uygulayabilirim. Orman toprağı çay tarımı denilmiş. Şimdi orman toprağı bizim için bol yağış alan bölgeler arasındadır. Doğal olarak bu alanlarda ben çay tarımını uygulayabilirim. Burada da bir sıkıntı yok. Ama halomorfik toprak fındık tarımı demiş. Şimdi halomorfik toprak kurak ve yarı kurak bölgelerde suya böyle eriyik halde çeşitli tuz ve karbonatların buharlaşması sonucu derinlikler ve çukurluklar oluşturan topraklardır. Kurak ve yarı kurak bölgelerde halomorfik toprakları görüyoruz. Şimdi böyle bir toprakta fındık tarımı yapılabilir mi? Hani fındık tarımı yapabilmem için benim oldukça ılıman ve yağışlı bir iklime ait toprağa ihtiyacım var. Yani orman toprağında yapabilirsin. Ama yarı kurak ve kurak toprakta bunu yapamazsın. E seçeneği sorunun doğru cevabı.
Evet, bir sonraki soru. Yerleşme tarihiyle ilgili verilen paragrafta numaralar ile belirtilen dönemlerde tercih edilen alanları hangi seçenek doğru vermiştir diyor. Bakın tek tek süreç anlatılmış. Biz de bunları eşleştireceğiz. Diyor ki insanoğlu paleolitik dönemde avcılık ve toplayıcılıkla geçinir ve en büyük düşmanı soğuk ve yabani hayvanlardı. Paleolitik dönem deniliyor. Soğuk ve yabani hayvanlar, insanlar paleolitik dönemde mağaralarda, ağaç kovuklarında yaşıyorlardı. O zaman ifade ettiğim seçenek dışındakiler elensin. Daha sonraki dönemde tarım devrimi gerçekleşmiş ve şehir devletleri kurulmuştur. İnsanlar Neolitik devirde ne yapacaktı? Artık nehir kenarlarına, düz ovalara, göl kenarlarına yerleşiyordu. Paranın icadıyla ticaret hız kazanmış. Ne demiş? Yerleşmeler ulaşım açısından değerli alanlarda genişlemeye başlamıştır. O zaman ticaret yolları burada ön planda. O zaman ne yaptık? İpek ve baharat yolunu da gösterebilirim. Şurası elendi. Mağara ve ağaç kovukları 1'de, nehir kenarları 2'de, İpek ve baharat yolu 3'te A seçeneği sorunun doğru cevabı. Devam. Verilen örgütlerden hangisi hakkında yukarıda bilgi verilmemiştir deniliyor. Bir eşleştirme yapalım. Bakalım hangisi hakkında bilgi yok. İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan siyasi örgüttür. Üye ülke ve şirket yoktur. Bağışlarla faaliyet gösterir. Soğuk Savaş sonrası kurulan askeri örgüttür. Türkiye'nin aday adayı olduğu bölgesel örgüttür. En sondan başlayalım. Türkiye'nin aday adayı oldu. Bir türlü hani içerisine giremedi. Neresiydi? Avrupa Birliği'ydi. Öyle diyelim. Üye ülke ve şirket yoktur. Bağışlarla faaliyet gösterir. Bu da Greenpeace'tir. Bu da gitti. Ne diyor? İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan siyasi örgüt Birleşmiş Milletler iken Soğuk Savaş sonrası kurulan askeri örgüt. Aslında sonrası değil de sırası dese daha doğru olurdu. Burada hatalı kullanmış soru yazarı. NATO sorunun doğru cevabı nitelikte. OPEC petrol ihraç eden burada üye ülkeleri barındırır. Petrolle ilgili bir şey olmadığı gibi C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Tamam, bak şuradaki sonrası ifadesi hatalıdır. Onu silelim orada. Aşağıda verilenlerden hangisi insanın çevreye olumsuz etkileri arasında yer almaz? Evet. İnsanın çevreye olumsuz etkisi niteliğinde bakalım. Hangisi yer almaz? Sulak alanların tarım alanına dönüştürülmesi, bataklıkların kurutulup yerleşime açılması, sera gazlarının salınımı, intensif tarım uygulamaları ve ne diyor? Yapay gübreyle tarım yapılması. Tabii intensif olacak. Orayı da düzeltelim. Bu soru yazarları ne kadar çok hata yapmışlar ya. Hey yavrum hey, iş yapacaklar işte.
Şöyle düzeltmiş olalım. Şimdi değerli kardeşlerim, insanın çevreye olumsuz etkisi diyor. Sulak alanları tarım alanına dönüştürürsen doğayı kötü etkilersin. Bataklıkları kurutup yerleşimi açarsan doğayı kötü etkilersin. Zaten hani çeşitli karbon salınımıyla beraber sera gazlarını burada atmosfere salarsan kötü etkilersin. Yapay gübreyle tarım yaparsan ne yaparsın bu defa? <laughs> Pazarlara geliyor böyle kocaman kocaman çilekler vesaire falan geliyor böyle. Veya işte patlıcan kafamız kadar oluyor böyle. Niye? Çünkü hani sen burada tamamen ürünün genetiğini bozmuşsun. Ama intensif tarım modern tarım yöntemleridir. İşte traktörle, biçer döverle, uygun burada tohumlarla ıslah edilmiş. Böyle bir tarım metodudur. Burada bir sıkıntı yok. D seçeneği sorunun doğru cevabı. Evet. Akarsu yatağını yukarıdaki şekilde 5. evreye getirirse, yani bakın şu evreye getirirse, tamam mı? Artık bu hizada olacak. Aşağıda verilen özelliklerin hangisine sahip olmaz? Ne dersiniz? Şimdi nehir taşımacılığı için uygun olabilir. Çünkü artık bakın akarsu o kadar aşındırmıştır ki deniz seviyesine getirecektir alanı. Doğal olarak akarsu menderesler çizerek burada akabilir. Ve doğal olarak hani denge profiline ulaşmış olabilir. Nehir taşımacılığına uygun olabilir. Kaynak ve ağız arası yükselti azalır. Doğru. Artık hani bak o seviyeye geliyor. Erozyon şiddeti azalır. Artık aşındırma çok kuvvetli olmayacağından ötürü. Enerji potansiyeli de düşer. Artık çok daha yüksek, yüksek çığırdan değil, belli mesafeden aktığı için. Ancak su sporlarının yaygınlaşması için, yani rafting sporu için çok yüksek ve engebeli alandan akarsuyun akması ve şiddetli akması gerekiyor. Birinci alanda, ikinci alanda uygun ama 5 için uygun değil. Evet. Peki buraya bakalım. Yukarıda gösterildiği gibi Güney Kutbu'nu merkez alan düzlem projeksiyonda aşağıda verilen şehirlerden hangisinde hata oranı daha fazla olur? Bakın düzlem projeksiyonlar kutup ve kutup çevresine daha net ve ayrıntılı göstermeye çalışır. Ama kutba uzak alanlarda hata oranı fazla olacaktır. O zaman kutba uzak bir alan seç bana burada. Şöyle dünya haritasına baktığımız zaman tabi burada Avustralya kıtası gösterilmemiş, şu kısımda olacak. Şu alanda falan olacak diyelim ki haritanın. Sydney bu kısımda. Şimdi Oslo İskandinavya'da işaretlediğim alanda. Paris şu alanda. Başka Buenos Aires bakın o da şu alt tarafta Arjantin'de. Bunlar gitti. Ama Mısır yani Kahire şu kısım Mısır, şurası, şu bölge. Burası ekvatora en yakın yer. Şu alan. Mısır ekvatora en yakın nokta olduğundan ötürü Kahire'de burada bozulma oranı en fazla olan yer oldu. Tamam mı? Hadi dikkat etmemiz gereken kutba uzak, ekvatora yakın yerlerde düzlem projeksiyonda hatanın çok fazla olduğu. Ama kutba yaklaştıkça düzlem projeksiyonda hata oranı azalır. Şimdi Avustralya'daki Sydney, Norveç'teki Oslo, Arjantin'deki Buenos Aires zaten çok yüksek enlemlere sahipler.
Bir Paris burada biraz daha orta enlemlerde Fransa'da ama Kahire ekvatora en yakın noktadır. Evet. Buraya bakalım. Aşağıda verilen şehirlerimizin hangisi sakin şehir belediyeleri örgütüne üye olacak yapıda değildir? Ne diyor? Nüfusu 50 binin altında olan ve geleneksel yapısını koruyan şehirlere Cittaslow yani sakin şehir denilir. Şimdi Isparta Eğridir. Yine Sakarya, Taraklı, Bolu, Göynük, Karabük ne <laughs> Karabük, Safranbolu. Bunların hepsi bizim için Cittaslow'dur. Yani sakin şehirdir. Ama Manisa Soma. Soma biliyorsunuz özellikle lignit yataklarının varlığından ötürü önemli bir maden yerlerinden biridir. Öyle çok da sakin bir şehir değil. Tamam. Bu yüzden B seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Evet, bu da sizinle beraber çözmüş olduğum son soruydu. Tarihler 20 Nisan'ı gösteriyor. Ve yarın bayram. Bunu da daha sonra kayıttan izleyenler de olacak. Bayramımız şimdiden mübarek olsun. Rabbim dualarınızı kabul etsin. Umarım gelecek sene bayramlarda çok güzel bir üniversitede, çok güzel bir bölümde, belki de ailenizin yanına bulmuş olduğunuz üniversiteden gittiğiniz bir anda yaşarsınız. O vakitlerde bu söylemimi unutmayın. Tamam mı? Kendinize çok çok dikkat edin. Hadi bakalım. Saygı ve selamlarla ailenize selamlarımı iletmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.